Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hamburger ekmeği yapacağız. Hamburger ekmeğimiz için şöyle bir su bardağı ılık süt kullanacağız. bir su bardağı ılık su, yüz gram eritilmiş tereyağı, şöyle de göstereyim, yaklaşık yarım su bardağı kadar, iki adet yumurta. Yumurtamızın birinin sarısını üzeri için ayıracağız. Diğerlerini hamurumuzun içerisinde kullanacağız. bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve un kullanacağız. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine suyumuzu ilave ediyoruz. Ardından sütümüzü, tereyağımızı ve yumurtamızı ilave ediyoruz. Yumurtamızın birinin sarısını üzeri için ayırdık. Diğerlerini hamurumuza ekliyoruz. Toz şekerimizi, tuzumuzu ve instant mayamızı da ekliyoruz. Ve bir çırpıcı yardımıyla malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamadan sonra elimizle yoğurarak devam edeceğiz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuzda toplamda altı su bardağı un kullandık. Şimdi hamurumuzun üzerine örtelim ve bir yarım saat kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi de hamurumuzu eşit bezelere bölelim. Evet, hamurumuzu on eşit bezeye böldük. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirelim. Evet, beş adet aldım tepsime. Beşer beşer iki tepsi halinde pişireceğiz. Evet, hamurlarımıza şöyle hafifçe bir baskı uygulayalım. Evet, şimdi de tepsimizi şöyle bir bezle üzerini örtelim. Ve, ve bir on on beş dakika kadar tepsimizde güzelce mayalandıralım. Bu işlemi iki tepsimiz için de yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bezelerimizi tepsimizde güzelce dinlendirdikten sonra şimdi şöyle yumurta sarımız vardı. Yumurta sarımızın üzerine bir dört beş yemek kaşığı kadar da süt ekledik ve güzelce çırptık. Şimdi bezelerimizin üzerine sürüyoruz.
Ve hamburger ekmeklerimizin üzerine biraz da susam serpiyoruz. Arkadaşlar isterseniz susamlı veya sade olarak hamburger ekmeklerinizi pişirebilirsiniz. Şimdi de hamburger ekmeklerimizi önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırınımızda üzerleri kızarana kadar güzelce pişirelim. Evet, hamburger ekmeklerimiz fırından çıktı. Şöyle hemen göstereyim. Puf puf kabardılar. Yumuşacık oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.